Bura kentsel dönüşüm alanı. Gecekondular yıkılmış buralar. Bura kentsel dönüşüm alanı, bütün gecekondu yıkılmış. Yıkmışlar her yerini. Gecekondular duruyor. Bütün pislikler, çöplükler var. Bütün pislik çöplük alanını dönüşmüştür. Atlar, at pisliği, köpek pisliği var biliyorsunuz arkadaşlar. At pisliği, köpek pislikle dolu la boş boş atlar geziyor şu an. Biliyorsunuz. Kentsel dönüşüm alanı gecekondular yıkılacak biliyorsunuz. Camiler yıkılıyor. Her yer yıkılıyor. Her taraf yıkılıyor. Bugün gecekondu alanı dönüş yıkıp kentsel dönüşüme uğrayacak. Kentsel dönüşümle
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Mamak'tan Mamak alanını çevirebilir. Biliyorsun. Gecekondu yıkık dökük her yer var. Bugün burası inşaat yapma kararı var biliyorsunuz arkadaşım. Arkadaşlar. Yıkımlar gerçekleştiriliyor. Gecekondular yerleşim alanında pislikleri, pislik dolu, pislik dolu, her yer dolu. Buradaki gecekondu yaşayan kimse çingeneler var. Biliyorsunuz. Çingenelere çöplükler veriyor arkadaş.
Tableti alabilirim. Alamazsın, bir dur.
10, 30 saniye diyorum. Sen hala bir şey bir şey.
Tamam hadi git.
Al. İnanılmaz.
Mamak'ta çev
Bak bir video çekiyorum, inanılmaz.
Tamam çek direkt bana ver.
Neden?
Mamak'ta
Hadi işim mi gücüm
kentsel dönüşüm alanı gecekondular bitmiş. Haydi bak, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.